Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün güzel bir modelden bahsedeceğim. Ajurlu yazlık bir model. Bu modelinizi battaniyelerde, hırkalarda, yani yazlık örgülerinizin hepsinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Berelerde, şapkalarda bile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bakın çok güzel bir model. Yine şu harika bir model göstereyim şöyle. İnceyle de çok güzel oluyor. Kalın iple de istediğiniz gibi bunu rahatlıkla örebilirsiniz. Evet, bir tane kenar ilmeği ördüm. 22 tane ilmeği attım. Modelimiz 2 ve katlarından oluşuyor. 2 sıradan da meydana geliyor. Bakın başına attım. Bir tane düz ördüm. Başına attım. Yanındaki ilmeğiyle birlikte örüyorum. Bakın ikisini bir kestim. Birini bırakıyorum, birini bırakmıyorum. Tekrar yanındaki ilmeğiyle birlikte ikisini bir edip kesiyorum bakın. Tekrar başına atıyorum. Şu iki ilmeği bir edip kesiyorum. Birini bırakıyorum, birini bırakmıyorum bakın. Şu ikisini bir edip kesiyorum bakın. Başına atıyorum. İlmelerimin düz olmasına dikkat ediyorum. İlmelerim düz olacak ki işim de düzgün çıksın. Evet. Bakın başına atıyorum. Öndeki ilmeğimin yönünü çevirip ikisini bir edip kesiyorum bakın. Öndeki ilmeğimi bırakıyorum. Diğeri şişimde kalıyor. Yandaki ilmeğiyle birlikte ikisini bir kesiyorum. Başına atıyorum. Sadece modelimiz bu. Kaydırma yapıyoruz. Evet. Başına atıyorum. İlmeğimi çevirip öndeki ilmeği bırakıyorum. Diğer ilmek şişimde kalıyor. Bakın. İkisini bir edip kesiyorum.
Başına atıp bir tane düz örüyorum. Bir tane de kenar ilmeğimi örüp dönüyorum. Arkadan tamamen ters olarak öreceğim. İlmelerim ters olarak örülüyor arkada. Başka hiçbir işlem yapılmıyor arka yüzden. Evet. İkinci sıraya geldim. Bakın da şu ilmemin yönünü çeviriyorum. İkisini bir alıyorum. Bırakıyorum öndeki ilmeği. Şu ilmeği ile diğer ilmeği bakın birleştiriyorum. Bakın ortada ajurum oluştu. Şimdi şu iki ilmeğin arasına bir tane artma yapacağım. İlmeğimin yönünü çevirip düzlüyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Öndeki ilmeği bırakıyorum bakın. Bıraktım. Diğer yandaki ilmeğiyle birlikte örüyorum. Başına atıyorum, ilmeğimi düzlüyorum. O artma yaptığım, arttırdığım ilmeğiyle bir edip kesiyorum. Öndeki ilmeği bırakıp diğerini alıyorum bakın. Tekrar atıyorum başına, ilmeğimi düzlüyorum. Arttırdığım ilmeğiyle birlikte kesiyorum. Öndeki ilmeği bırakıp diğeri şişimde kalıyor. Diğer bir öndeki ilmeğiyle birlikte kesiyorum bak. Tekrar başına attım, ilmeğimi düzledim. İkisini bir ettim, kestim. Bıraktım öndeki ilmeği. Diğer ilme şişimde kaldı. Tekrar ikisini bir edip kesiyorum. Bakın hem sağdaki ilmeğiyle hem soldaki ilmeğiyle sağdakini sağ taraftan, soldakini sol taraftan bir ilmeği iki defa kesiyorum. Bakın şu arttırdığım bu ilmeği bakın yönünü düzledim, sağdaki ilmeği kestim. Öndeki ilmeği bırakıyorum. Bıraktım ve o arttırdığım ilmeği bırakmıyorum. Soldaki ikinci ilmemle birlikte tekrar bir daha kesiyorum onu, ikisini bir örüyorum. Bakın. Ve tekrar bir tane daha arttırma yapıyorum. Başına atıyorum.
Tekrar o ilmeğimi alıyorum ve yine kesiyorum. Yandaki ilmeğimi ördüm. Arkadan ise tamamen haroşa olarak örülüp gidilecek. Başka hiçbir işlem yok. Yani modelimizin tamamı bu. Sadece ilmelerin yerleri değişiyor. O kestiğimiz iki ilmenin ortasına bir tane arttırma yapıyoruz. Arttırdığımız ilmeğiyle o iki ilmeği biri sağdan biri soldan bir edip kesiyoruz. Sadece modelimiz bu. Evet. Bakın arka yüzü de şu şekilde. Şu iptekini göstereyim. Evet. Arka yüzü şu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Son kez göstermek istiyorum. Hepiniz anladınız inşallah. Evet. Bazı renkler çok güzel oluyor. İlmeğimi düz ördüm bakın. Başına atıyorum. İlmeğimi çeviriyorum. Kesiyorum. Şu ikinci ilmeği bırakmıyorum bakın. Evet. Tekrar arttırıyorum. O iki ilmenin arasına bir tane artma yapıyorum. Evet. Kestim. Öndeki ilmeği bıraktım. Diğer ilme başına atıyorum. Tekrar. Bakın şu kenarlara dikkat edin. Artma işlemleri olmasın. Yapacağınız sadece bu. Çünkü dikkat etmezseniz kenarlardan artabilir. Tekrar arttırıyorum. Evet. İkinci kez kesiyorum. Bakın bir sonraki sırada şu ikisinin arasından yapacağım artma işlemimi. Evet.
Modelim bu kadar. Arka yüzden de haroşa olarak örülüp geliyor. Kameraya bakmadan ördüm ama inşallah çıkmıştır. Evet arkadaşlar, örecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah.